Dünya çirkef, düzen bozuk. Geldiğin neye yarar ki? Sonu ağlamaktır yazık. Güldüğün neye yarar ki? Geleceksin, gideceksin. Tükenecek, biteceksin. Akibet kaybedeceksin. Bulduğun neye yarar ki? Ha ahiret, ha burası. Bir nefeslik yol arası. Miras kalacak mirası. Öldüğün neye yarar ki? Mal alırsın, mülk alırsın. Saat, çizme, kürk alırsın. Bir gün çırçıplak kalırsın. Aldığın neye yarar ki? Hesabın kitabın derin. Çoktur icadın eserin. Yoksa Rabbinden haberin. Bildiğin neye yarar ki? Hani nerede şükür sabır? İman taklit amel cibir. Haram kefen nursuz kabir. Öldüğün neye yarar ki?